Aa dur dur. Dur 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 dur.
Geçmiş.
Şeyi yükseltelim dur. 25 tane benim materyal parçacığım var. Laboratuvar diyelim.
Hmm.
Ne yükselteyim? Tava var. Şey var. DBS var. Bence DBS en mantıklısı.
Tamam mı?
Arbalet var. Gerek yok. Pala var.
Başka ne var?
3 materyal yükseltilebilecek.
Arbalete gerek yok.
Aynen.
Şeye de gerek yok. Yok mu başka adam gibi bir şey ya?
1.5 materyal. Şey yok kanka. DBS yükseltirim ya. DBS oldukça oynuyor.
Bana ver amına.
DBS yükseltmeyeyim.
O zaman şey yeni Royal Pass'ta gelecek ya Royal Pass'ta.
Ne gelecek?
Yeni bir tane silah yükseltilebilir gelecekmiş.
Ha.
Öyle bir şey diyorlardı.
Aynen gelecek de ne?
Onu yükselt.
Tam.
Valla bir şey diyorlar diye.
Tam.
İzle istersen videoda var. Thompson mı? Thompson diyorlardı herhalde. Aynen.
Thompson mı?
Thompson yükselt bence ya. DBS MBS bilmiyorum ki valla. Sen bilirsin ama.
DBS geldikçe oynuyorum ya.
Aa 44 dakika içerisinde diyor. Royal Pass geliyor diyor.
DBS'i yükselttim ya. Dur. 3 seviye.
Ölüm enfekti geliyor mu artık?
Gelecek dur. Şunu da birleştir. Bir materyal. Atölye. Laboratuvar. Aa keşke bunu video yapsaydım. Dur video yapayım bunu.
Ah be. Yap yap.
Aa ya zaten kayıttaymış.
Yap yap.
Dur zaten kayıttaymışım.
Ah çok iyi.
Şöyle. Şöyle yapalım.
Sandık açarken beni de yayına al. Kaçta açacaksın yarın sandığı?
Tamam. Yarın gündüz girerim ya. Sana mesaj atarım oyunda olursan. Hadi DBS'i yükselttim valla.
Tamam tamam ben evdeyim zaten. Ha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen bana at bir şeyler.
Nerede pompalımız?
Sağ cümlemize.
Pompalımız. Aa bu kanka. Yükseltilebilir bu.
Getir o göster bakayım. Dur bakayım. He biliyorum bunda var bende de. Ben yükseltmedim bunu ya.
Şu an 4 tane silahım şey kanka. Ölüm duyurulu. UMP, M4, M24, DBS.
Hmm.
Aynen. Hadi bak. O ne oğlum? Ripler ne böyle? Ha şimdi başladı oyunla. Üsteminde 6 ama. 6 ayında. Ne yapıyor la o? Bunu hızlıca patlatmam lazım. Çok güzel o gitti. O ne? Gider mi oraya? Vallahi gitti. Çok iyi. O kili de aldık. Şuradan bir göster de vurayım seni be. Altımda bir adam var. Bölgede 5 kişi kaldı. 2 kill çekebildik. 24 mermim kaldığı için acele etmek istemiyorum. Garantiye almak istiyorum. O ne yapıyor lan?
Çok güzel. Aha. Hop. Ah ulan be. Nereye düşüyoruz? Nereye doğru gidiyor? Şeye doğru gidiyor. Tamam biz de oraya doğru gideriz ya. Yapacak bir şey yok. Bir silah alalım. Çok güzel. M4 verdi. O şey attı. Gidelim abi. Dropları buraya attı. Bence drop'a gelen olur. Drop'a gelen yok mu lan? Harbi. Allah Allah. İlginç. Ama alırız. Alırız abi, alırız. Tamam. Aa, bizim silahı verdi. Bunu da alırız. Ver. Başka neyimiz fazla bizim? Tamam. Şimdi uçan halımızla ne yapıyor? Ne yapıyor la? Şunu bir vuralım. Tamamdır. Botçu da aldık. Ay AVM. Alırız baba. 6 kill'deyiz. 21 kişi hayatta. Bu taraftan bir silah sesi duydum. Gördüm adamı da. Nereye gidiyor? Çok güzel. Sür be. Gezelim. 15 kişi kaldı. Nerede la bu millet? Aha, yakıtı bitti galiba. Vallahi yakıtı bitti ha. Son adamları bulmam lazım. Aha. Nereye gitti o?
İndi arkadaşı. Botu vurdu. Hadi bakayım. Bunlar ne ayakta anlamadım ben. 17 kişi. 9 kill'deyiz. Halen güzel bir şeyler çıkartabiliriz ya. Adamları bir görürsek. Alanda küçücük kalmış. Acaba arkamdan adam mı gelecek? Yo. Aha geliyor vallahi. Orada birini vurdular. Yok. Göstermiyor. Aha. Oğlum hepsine birer tane vurdum be. Adam bütün killerimi çalmayı oynadı ya. Adam bütün killerimi çaldı ya. Gel gel. Adam nereye düştü la? Ha gördüm.
Ah ulan. Güzel oyun oldu, güzel. 13 kill 2100 hasar, 21 kill hasar vermişiz dostlar livik haritasında. Videoyu beğenmeyi unutmayın, cansınız.